Herkese selamlar. Multiplayer'e hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun ismi Pop to Save. Özelliği bir Türk geliştirici tarafından, geliştirici grup tarafından yapılmış olması. Yapımcı Yunus Ayyıldız, bu oyunu yapan grubun lideri. Güzel de bir puzzle oyunu, ben de oynadım. Bakalım Batu da neler diyecek ve bize nasıl anlatacak oyunu. Oyunda mor pötürcekler demişsin.
Evet, pötürcekler.
Bu pötürcekler nedir?
Pötürcekler bak şuradan. Mor pötürcek.
Pötürcek midir bunun ismi?
Pötürcek. Bunların adı pötürcek.
Pötürcekler yardımıyla şuradaki baloncukların içine hapsolmuş olan kuşları kurtarmaya çalışıyoruz.
Kurtarmaya çalışıyoruz.
Onlar balonların üzerine gelince doluyor onlar.
Evet. Evet.
Dolunca zırt diye onlar pup pup diye birden uçarak kaçıveriyorlar.
Böyle peki diye kaçtı.
Evet.
O buraya ne yapmışım ben ya?
Peki nedir elimizdeki araçlar bu pötürcekleri, bu puturdaklara götürmek için?
Pötürcekleri, pıtırdakları götürmek için elimizde 3 tane şey var. Bir pötürceklerimiz var. 2 kalemimiz var. 3 silgimiz var.
Hı.
Kalemi seçiyorum. Kalemi seçtiğim zaman böyle çizebiliyorum ben istediğim yere.
Çok güzel çizdin ama kalem de aslında evet, miktarı var.
Bitti. Evet, kalemin süresi var. Yani miktarı var. Sonra silgiyle hop siliyorum. Böyle.
Baştan adam gibi yapaydın da buna gerek kalmayaydı keşke.
Tamam. <clears throat> En baştan yaparız. Ben sordum söyledim.
Tamam. Tamam. Yani çizgi çiziyoruz.
Kalemle çekiyorum. Evet.
O pötürcekleri yol yapıyoruz.
Pötürceklere yol yapıyoruz. Evet.
Tamam. Bunlar aslında yer çekimi gibi aşağı düşüyorlar.
İniyorlar.
Hı
Pötürceklerin de böyle dokundukça mesela şuradaki yıldız azalıyor. Veya kalemi kullandığımız zaman işte şuradan şöyle kullanırsam mesela yıldız azalıyor gibi.
hı.
O 3 tane yıldız bitmeden pötürcekleri kurtarmamız gerekiyor.
Hı hı. O aynı zamanda kaç yıldızda bitirdiğini de gösteriyor, değil mi?
3 yıldıza ulaşmak için. Evet. Mesela böyle harca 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 hop 2 tane kaldı.
Hı hı.
Mesela şu anda oyun biterse 2 yıldızla bitirmiş olacağım.
Hı. Tabii böyle oynarsan.
Böyle oynamıyorum tabii ki.
Hı.
Kesinlikle böyle oynamıyorum. Göstermek için yaptım.
Tamam, oynama sakın böyle.
Öyle oynamıyorum. Hatta sana söyledim. Ha bu arada o 3 yıldızı yapmak gerçekten zor.
Evet.
Hani pötürcekleri böyle bayağı dikkatli harcamak gerekiyor. Mesela şuradan tıkladığın anda pat diye atıyor falan.
Oyun bu arada 23 MB arkadaşlar.
Evet.
Oldukça da küçük bir oyun. Ve bedava elbette ki.
Şu. Evet, bedava. O çok güzel.
İşte onu şimdi pötürceği pötürdet bakalım. Her pötürcek de pötürdetince o pötürtetenler de ayrıca pötürgeçler çıkartıyor, değil mi?
Pötürceği pötürcek. Evet. Pötürgeçleri pötürgetettirmeye götür pötöpüleler pötör.
Oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi o da pötür diyor.
Tekerlemesi var.
Boşu boşuna attın o şeyleri, pötürgeçleri bak şimdi.
O kadar hızlı gitmiyormuş. Onları hız vermek için atıyorum.
Onları hız vermek için hop onlar aşağı dökülüyorlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Mesela hop bak yer çekimi olduğu için bir tane daha be.
Hop hop hop.
Bir tane daha.
O bir tane onu ittirecek mi şimdi? İttirdi vallahi.
İttirdi.
O bir tane de onu ittirecek.
Bir tane de onu ittir.
Hadi bakalım.
Etti.
Oradan bir tane daha.
3 tane daha atalım. 3 tane 3 tane ittirir.
Basit fizik bunlar hep. Sabah da konuşuyorduk basit fizik diye.
3 tane, 3 tane, 3 tane nasıl bir tane ittirdi? Hop hadi.
Hop 2. Hadi.
Hadi. Evet, o da patladı gitti.
Be işte bu. <coughs> 3 yıldız.
Böylece 2 yıldız da bunu bitirmiş oldu. 3 yıldız mı aldın?
Evet.
Aferin.
Oyun böyle bir oyun işte.
Evet, güzel. Beynini kullananlar için harika bir oyun demiş yorumlarda bir arkadaşımız.
Evet.
Kendisine katılıyorum. Güzel bir Türk oyunu. Sevdim. Ben 5 verdim.
5. Çok şeysin ya.
Türk abi. Türk.
Bonkörsün o yüzden.
Yani güzel. İşte el yüzü düzgün oyna abi. Daha ne istiyorsun?
<coughs> Eli yüzü düzgündü. Ben sırf o hani şeyden yıldızların çok hızlı şey olmasını, hani oyunu hızlı oynayamıyorsun.
Ha. Ha.
Bayağı yavaş oynaman gerekiyor.
Ha.
Oyun dediğinde böyle hani vakit geçirmek için güzel oynanacağı için ben 3.5'tan 4 veriyorum ya.
Tamam. Öyle olsun. Ben 5, sen 4 verdin.
Tamam o zaman.
Görüşmek üzere.
Bay bay.